Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni karakter, daha doğrusu benim yeni başladığım bir karakter Kindred. İlk defa oynuyorum. Okçu bir savaşçı, ok atıyor ama çok güçlü değil, baksanıza. Ölecek neredeyse ya. Bakalım gerçekten oyunda güçlenebilecek mi? Bende mi bir hata var? Çözemedim ki ya. Heh, öldü. Q gücüm açıldı. W de açıktı. Şimdi bir devam edelim. Evet. Böyle bir başlangıca girdik. Başladık yani. Bu da gitti. Benim canım da bayağı azaldı. Heh. Neyse canım doluyor ha. Onları kesince canım birden artıyor. Demek ki bunun böyle bir canı arttırma özelliği de var demek ki. Tam bilmiyorum da canımın artması iyi ama iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Bakın canım yine arttı. Canımın artması iyi. Bu arada bunlar ne yapıyor burada ya? Bir savaşın içindeler. Aşağıda bizimkiler saldırıyor. Buradan nereye gidebilirim ki ben? Şimdi buradan Lux gözüküyor aşağıda. Lux'ı belki alır mıyım acaba? 3 oldum. Canım da doldu. E de açıldı. Bir deneyeyim bakalım. Lux'ın canı az ve kendisi 2 seviye. Benden bir düşük yani. Yakalarsam ham yaparım onu. Isırırım şimdi. Şöyle açıktan, kenardan bir deneyeceğim. Aha, kaçıyor. Önünü kestim be. Gel lan buraya. Aa, canı da az aldım ha. Vay be balığı. Bunu da alır mıyım lan? Kıllı örümcek. Gel lan buraya. Kıllı örümceği de aldım ha. 2'de 2 ile başladım arkadaşlar. Gerçekten şanslıyım. İyi bir başlangıç yaptım. Böyle iyi başlangıçlarda maç eğlenceli oluyor. İyi gelişebiliyorum. Normalde kendi seviyemdeki oyuncularla oynadığım zaman böyle başlangıçlar yapabiliyorum yani arkadaşlar. Ama karşımdaki rakipler ustaysa, çok gelişmiş seviyesi böyle yüzün üstündeyse o zaman böyle başlangıçlar maalesef yapamıyorum. Daha o seviyelere gelemedim. Karşı ormana girdim. Ormanda şu canavarı alıyorum. Bu arada karşı ormancı falan gelirse belki onu da keserim. 4 kere öldüm arkadaşlar ya. 2 kere kill aldım ama ondan sonra 4 kere öldüm. İyi başladık dedik. Kendi kendime nazar ettim herhalde. Ah, bu kim lan? Minnacık canı var. Onu yakalarsam alırım he. Arkalarda bir yerde o şimdi ışınlanıyor. Işınlanacak. Şuradan onu belki bakayım. Hah. Le, gel buraya. Aa, aldım mı? Öleceğim ama aa, aldım. Güzel ve ölmedim. Çok güzel ha. Bu bedava kill oldu. 3 kile çıktım. Acilen sıvışmalıyım. Canım çok az. Burada yakalanırsam giderim. Kıllı örümcek oralarda geziyor. Şurada sıvışırım. Beyze giderim. Yukarıdan aşağıya doğru bir gidiş düşünüyorum. İki kişi. Twitch ile diğer arkadaşı Lux bize saldırıyor. Buradan böyle bunları bir alırsam.
Lux kolay lokma. Kıllı örümceği de alır mıyım? Aa, ben alamadım. Ha, onu ben aldım. Kıllı örümceği ben aldım. Lux da asist oldu. Güzel güzel. 4-4-1 oynuyorum şu anda. Canım az. Canımı doldurayım da. Ondan sonra aa doldu. Canım doldu be. İyi, bu can da kendi kendine doluyor ha. Bu da iyi bir şey. Devam edelim bakalım. Şurada da bir can doldurma var. Bunu da bir alayım. İyi oldu şimdi. Bakalım buraya canavar gelirse ejderha göz bıraktım. Şimdi ne yapayım? Nereye gideyim? Ormanı bir tarayayım bakalım. Belki buralarda birileri çıkar. Şurası dolu mu? Yok. Almışlar hepsini. Heh, burada bir mücadele kaçıyor mu? Ben alayım onu. Ha, canı azıcık. Buraya bir vurursam ah be, alamadım. O zaman şunu alırım belki. Künefe mi adı? Hormonumuzu aldık. Künefeyi de ben aldım. Evet, 5 kile çıktım. Kule de yardım etti bana. İyi oldu. Bedavadan kill alıyorum. Çok şansım yaver gidiyor. Çok şanslıyım. Arkadaşlar 10'a 17 yeniliyoruz ha. Oo, 18'e 10 yeniliyormuşuz. Aa, bizim takım zor durumda. Şu kuleyi yıkayayım bari. Şunları da alayım. Ormancıyım ya. Gelişmem lazım. Kule. Buradaki minyonlar belki bir seviyemi yükseltmeme yardım eder. Ha. Şu kuleyi de yıkalım. Şöyle güzelce. Nasıl olsa bizim arkadaş burada yok yani. Adama yardım ediyorum. Evet, şimdi işime bakayım ben. Seviyemi biraz olsun biraz da yükseltmiş oldum. Evet, şimdi şu tarafa doğru bir ilerleme gerçekleştirebilirim. Buralarda bir arayış, bir rakip arayışı. Maviyi buldum. Maviyi önce bir halledeyim. Artık daha güçlü vuruyorum, fark ettiniz mi? İlk başta zor kesiyordum ama şimdi daha güçlü vuruyorum. 8 seviyede demek ki biraz güçleniyor. Evet, bunu da alıyorum. Oradan sonra yoluma bakıyorum. Altta bir örümcek var. Kıllı örümcek. Heh, Twitch. Gel buraya. Bu Twitch'i alırım ha. Almam lazım. Aldım. İyi oldu. Kolay lokma oldu o Twitch. 6 kile çıktım bu arada arkadaşlar. Şimdi buradan bir ittirme mi yapsam? Ne yapsam ya? 819'da para var. İttirme yapayım bari. Bu arkadaşlara yardım edeyim. Beraber kuleyi belki yıkarız. Canı azalmış çünkü. Bu kuleye evet yıkarız ya. Yıktık kuleyi, bitirdik. Olay bitti. Güzel. 19 oldu. Yakaladık ha arkadaşlar. 24'e 19 fark kapandı. Oyunu belki kazanırız. Hiç belli olmaz. Bu arada 14 tane yumurta var. Onları yok etmem lazım. 13'e mi düşecek? 13'e düştü. İyi. Şimdi buradan devam. Arkadaşlara destek atıyorum. Aa, akıllı örümcekle Lux geldi. Şuradan onlara bir... Aha, Lux ulti açtı. Canımı bayağı aldı. Ama benim canım kendi kendine doluyor. Böyle bir değişik bir şey var.
Aa bak peşimdeler. Teslim mi? Ne teslimi lan? Teslim olalım diyorlar ya. Yeneceğiz. Teslim olma yok. Mücadeleye devam. Aha akıllı örümcek. Bunu alırım lan burada. Aldım mı? Aldım. Ben mi aldım? Ben aldım ha. 7-5-1 çok güzel. Aa şansım <laughs> yine yaver gitti. Bir rakibi katlettin Twitch. Eyvah bizim kuleyi yıkıyorlar ya. Kulemizin önüne kadar gelmiş ha. Künefeyi aldım. Şu canavarı da bir keselim. Evet. 8 kilo oldum. Yalnız bizim durum vahim ha. Fark yine açıldı arkadaşlar. 33'e 25. Adamlar bastırıyor. 8 kille çıktım ama maalesef alttaki kuleleri komple yıktık. Ortada bir kule var, bir de üstte var. Onlar da bizim orta kulemizi yıktı. Şuradan bu kurt adamı alır mıyım ya? Bir yardım. Lan kurt. Şu kurtu bir kesebilseydik. Kaçıyor. Yakalayabilir miyim? Gel lan buraya kurt. Kurtun peşine kurt saldım. Evet ve kurdu alamadım. Bu kurt şimdi can basar ha. Eyvah eyvah, öldüm galiba. Ölmedim, canım doldu. Gördünüz mü nasıl aldım onu? Bunun can dolmasını çok beğendim ha. Canının dolması iyi oldu. 9 kile çıktım bu arada. Kurdu da aldım. Yani onun orada beni alması lazımdı aslında. Bekledim beni alır diye ama olmadı. Demek ki bu benim karakterin ekstra bazı güçleri var. Ben de o güçlerini bilmiyorum ha. Bilmeden oynuyorum. Evet, tablo böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam edelim. Şimdi şöyle bir ilerleme. Saldırıyorlar. Orta hattı yardılar ya. Oo, bu kim lan? Dom 6 kurt adam gitti. Lux'la Piercing var orada bir tane biri. O da gitti mi? O da gitti. 10 kile çıktım bu arada ha. Oh oh. Ahri'yi aldım. Ahri. 10 kill yaptı beni. Hadi ya yıkalım şunları, yenelim ya. 32'ye 38 yeniliyoruz ama yani şu kuleyi yıksak bari, inanın bize bir umut verecek. Aha geldiler. Bu ne lan, bu ne hız böyle? Master Yi'ye bakın ya. Lan ölsem de bu kuleyi yıkacağım. Master Yi efendi, gebersem bile yıkacağım dedim. Yıktım. Kule önemli çünkü arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Ne olacak görelim. Bu üst tarafta kurt adam var. Kurt adama doğru gidiyorum. Kurt da uyanık ha. Bu kuleyi yıkacak. Şimdi yalnız ben 14 oldum. Sağlam vuruşlar yapmaya başladım. Güzel eşyalarım var. Açıktan kurdu yakalar mıyım? Öyle bir planım var yani. Şöyle kenardan, köşeden, kenardan gel, köşeden gel. Öyle bir şarkı vardı. Kopta gel. Lan kurt, bu sefer de alacağım lan seni. Gel buraya gel. Onu alsan da ben seni alacağım şimdi. Bak bak. Senin bana şansın yok. Güzel oldu, bu kurt bana bir tane daha verdi. 11 kilo oyun. İlk defa oynuyorum ha. 11 kilo çıktım. Bu karakterle çok güzelmiş bu ya. Ama 48'e 36 yenileceğiz galiba. Aa, içeri girmişler. Eyvah. Eyvah eyvah. İçeri girmişler. Geri gitmeliyim hemen.
Geri geldim. Hemen şunu alayım. Ağır yara uyguluyor bu. Şimdi buradan şu Ahri'ye 16 seviye kendisi. Ben 15'im alırım belki ya. Çok bir fark yok. Gel buraya. Ahri misin? Nesin? Kaçıyor, aldım. Aldım be. Oo, 12 kile çıktım ha. Bu benim karakter gerçekten çok iyiymiş ha arkadaşlar. Yani zorlasam oyunu kazandıracağım. Hadi bakalım. Ortada kuleleri bir yok. Bir tane var. Şu süper minyonlar biraz sıkıntı ya. Bu süper minyonlar gerçekten sıkıntı arkadaşlar. Ulan seni gidi seni süper minyon musun desin. Çekil lan. 38'e 49 bu arada. Ben hala bir tane şeyim var ha. Şunu bir halledeyim ha. Sonunda ya. Yok oldu. Bizim canavar yetişti. Biraz geç kaldı. Bir türlü fırsat bulamadım. Bu da tablo. O yavru var ya, yumurta mıdır nedir? O yavruyu işte aslında daha erken yok edebilseydim, geliştirebilseydim daha iyi olacaktı. Heh, geliyorlar. Master Yi. Alır mıyım? O beni alacak. Aa yok, aldım galiba. Aldım. Ben mi yok, ben almadım. 12 kilim. Neyse, asist oldu galiba. Şu baronu kesebilir miyiz? Geliyorum. Yardıma geliyorum. Baro, baro. Baronu da alalım. Belki biraz toparlarız ya. Baronu da kestik sayılır. Kestik. Şimdi devam ediyoruz. Barondan çıktık. Evet, şimdi şu, ha, orada biri var. Kurt adam ve iki kişi birden. Eyvah, yakalandım. Kaçmam lazım lan. Öleceğim. Eyvah, vurdu vurdu. Ah, öldüm ya. 30 40'a 50. Yalnız 12 11 5 gidiyorum. Kazanma şansımız var arkadaşlar. 47 saniye kaldı doğmama. Bizim arkadaşlar belki bir şeyler yaparlar ya. İzleyelim. Oraya gitti bak bizim hormonlu muz. Hormonlu muz buraya geldi. Belki buradan girecek ya tek başına. Bakalım. Ben burada malzeme alayım. Ha. Hormonlu muz. Hadi bakalım muz. Kuşla oynuyor. Kuş. Buradan bir girerse yukarıdan da Caitlyn giriyor. Ben doğmadım daha, 13 saniye var. Caitlyn mi? Yukarıdaki Caitlyn de aldı Master Yi'yi. Güzel. Ortadan da giriyorlar. Oh oh, yıktık be. Hadi ben de doğuyorum. 4 saniye kaldı. Geliyorum çocuklar. Yardıma geliyorum. Doğdum. Koşa koşa geliyor. Bana bırakmayacaklar herhalde. Yıktılar be. Kazandık ha arkadaşlar. Nereden nereye? Kazandık diye düşünüyorum yani. Oyunun sonu. Evet. Bitti. Gitti. Ben yoldayım. Ben yetişemeyeceğim herhalde. Kuleler yıkıldı mıkıldı. Oyun da bitti diyeceğim. Kurt adam doğdu. Oo, bizimkileri alamaz bunlar ya. Alamadı. Aldılar mı? Geliyorum. Ortadayım. Az kaldı. Yıktılar. Yıkıyorlar. Yet, bana da bırakın lan. <laughs> Bitti, kazandık. Bir oyunun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.